Tam sınav ayarı Ö S Y M tarzı ilk sorumuzla başlayalım. Şekil birde özdeş iki domino taşı aralarındaki mesafe iki santimetre olacak biçimde birbirine ve duvara paralel yerleştiriliyor. Birinci taş ok yönünde itildiğinde taşlar zemin üzerindeki kenarları etrafında dönerek birinci taşın üst kenarı ikinci taşın ortasına hemen şeklin üstünde göstererek bir başlayalım arkadaşlar. Yani şu nokta orta noktaymış ve ben şeklin üzerinden şöyle geçiyorum. Bu noktanın da orta nokta olduğunu belirtelim. Şu uzunluklar birbirine eşit ve ne diyelim, x kadar olsun diyelim. Yani şu uzunluklar x kadar olunca taşın uzunluğu iki x kadar oluyor. Dikkat. Hemen diğer taşın üzerinde gösteriyorum. Arkadaşlar bu uzunluk iki x kadar. Sonra ne demiş? İkinci taşın üst kenarı duvar üzerine geliyor ve şekil ikideki görüntü oluşuyor. Domino taşları ve duvar zemine dik konumlu olduğuna göre taşlardan birinin yüksekliği kaç santimetredir diye sormuş. O halde arkadaşlar şöyle bakın, çizdiğimde zemine dik olacak ve hemen gösteriyorum. Yine şu uzunluğun üzerinden de geçtiğim zaman karşımıza bir tane dik üçgen çıktığını gördük ve bu dik üçgenin orta noktası söz konusu. O zaman yapmamız gereken olay da nedir? Kesinlikle orta taban. Orta tabanı belirtirken de bunlar madem duvara paralel, biz de arkadaşlar orta tabanı çizerken duvara paralel ya da zemine dik diyebiliriz. Şöyle paralelliği gösterdiğimizde şimdi ikinci bir dik üçgen oluştu. Şöyle üzerinden geçiyorum, bakın kalemimle takip ederseniz bu bir dik üçgen. Hatta burada içinde bir tane de üçüncü dik üçgen var. Verilen uzunluklarda ikiye ikiymiş. Yani şu uzunluk iki santimetre iken kalan uzunluk da iki santimetre ama orta tabandan dolayı ne oldu? bire bir diye ayrılmış oldu. Bunun yanında arkadaşlar bilmediğim şu orta taban uzunluğuna da y diyelim. Böyle olunca bu uzunluk da iki y'ye eşit olmalı. Arkadaşlar ben yan tarafta biraz daha net olsun diye şu üçgenleri göstermek istiyorum. Bir diğeri de şöyle gösterirsem eğer işte ve üçüncü dik üçgenimizde onu da gösterdiğimizde diklikleri belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burası y kadardı. Bu uzunluk iki y olmuştu. Orta tabandan dolayı eşitlikleri de gösterdiğimde bunlar da x kadar demiştik. Ve bire bir, bu da iki. Şimdi çok daha net oldu herhalde, değil mi? Yapacak olduklarımız artık belli. Dik üçgende Pisagor olayı. Arkadaşlar bir şu içini taramış oldum. Dik üçgende Pisagor yapalım. Neye eşit? X kare y kare artı bire eşit. Bir de şu uzunluğumuz iki x kadardı bakın. Bu üçgende de ikinci Pisagor'umuzu yapalım. Hatta harflendirelim şöyle A, B ve C. Şimdi arkadaşlar A D C üçgeninde bir Pisagor yazdım. Bir de A B C üçgeninde Pisagor yazalım. O zaman üçün karesi dokuz ve artı y kare diyeceğiz. dört x kare eşittir y kare artı dokuz. Buradan tek bilinmeyene dönüştürmek için ben birinciden y kareyi çekiyorum. X kare eksi bir ve ne yapacağım? İkinci de yerine koyacağım. Şöyle aşağıya doğru yazalım. dört x kare eşittir x kare eksi bir artı dokuz. Buradan da üç x kare eşittir sekiz ve x kare sekiz bölü üç. O da kökünü aldığımızda iki kök iki bölü kök üçe eşit olacak. Kök üç ile çarparsak payı paydayı iki kök altı bölü üç olur. Bizden arkadaşlar taşlardan birinin yüksekliğini istemişti. Yani iki x'i istemişti. Bu durumda iki ile çarptığımızda dört kök altı bölü üç olur. Doğru cevap da A şıkkı bulunur. Arkadaşlar bu da çok güzel bir soru. Aynı zamanda bir soru tarzı, yeni nesle dönüştürülmüş bir tipi oluyor bu. A B on sekiz metre olduğuna göre kuş en az kaç metre uçmuştur? Bunun anlamı aynı zamanda kısa yol demektir ki bu soru arkadaşlar bir kısa yol sorusudur ve yeni nesle uyarlanmış bir kısa yol sorusu. Şimdi burada mantığını da vereceğim size ve nasıl çözüldüğünü. Genelde bu sorularda özel üçgen çıkar karşımıza arkadaşlar. E, özel üçgen değilse de Pisagor yapar, zaten sonuca ulaşırız. Şimdi ilk olarak hamlemiz ne olmalı bir kere? Burada bir kırk beş derecelik açı var. E ne yapacağımız belli. Şöyle bir kırk beşin karşısına dikimizi indirerek ikiz olan dik kenarların üçe üç olduğunu göstermek. Geriye kalan uzunluk, yani şöyle üzerinden maviyle geçmiş olduğum uzunluk on beşe eşit olur mu? Olur. Oraya da bir on beş yazalım. Şimdi bu kuş bakın buradan uçacak. Nereye geliyor? Şu ağacın tepesine geliyor. Buradan buraya gelirken bizden en kısa yolu istiyor aslında. Şöyle yan tarafta da not düşeceğim. Bütün kısa yol sorularını çözerken bunu yapacağız arkadaşlar. Şuraya A noktası diyeyim. Sonra burada bir P noktası olsun. Burası da B noktası olsun. Şöyle bakın, A'dan P'ye gidecek, B'ye ulaşacak. Buradaki kırık çizgileri görüyorsunuz. Şimdi en kısa yol geometride daima doğrusal olandır. Biz de yolu doğrusal yapacağız. Peki yolu doğrusal yapmak için ne yapacağız? Simetriden yararlanacağız. Buradaki ister A noktasının ister B noktasının hangisinin simetrisini alırsanız alın hiç fark etmez. Neye göre alacağım? İşte şuradaki P noktasının bulunduğu doğruya göre alacağız. Mesela B noktasının simetrisini alsam D doğrusuna göre. Simetride olay neydi arkadaşlar? İki durum söz konusuydu. Biri diklik vardı, diğeri de eşitlik vardı. Şöyle eşitlik ve burası da dikti. Şimdi B noktasının simetrisi burası bakın ve artık A P B yolu şu anda Doğrusal oldu. Alıyoruz, birleştiriyoruz. Ve bundan sonraki olayımız da şu iki nokta arası uzaklığı bulmak için şekli bir dik üçgene tamamlamak. Ha, şuna da takılmayın arkadaşlar. Hocam burada P noktası dışarıda kaldı. Ondan sonra tam P'den geçmedi. Geçmeyebilir. Geçmek zorunda değil zaten arkadaşlar. Buradaki P noktası herhangi bir noktadır D doğrusu üzerinde. Yani e, burada, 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 burada herhangi bir yerde olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi yolu doğrusallaştırdığıma göre biraz önce ne demiştim? Evet, şekli bir dik üçgene tamamlayacağız. Yani yataya bir paralel çekiyorum şu D doğrusuna. Bir de düşeye paralel çekiyorum ve işte dik üçgenimizi oluşturduk. Şu noktaya T diyorum. Paralellikten dolayı bu açımız da doksan derece oluyor. Bu dik üçgenin hipotenüsü de artık en kısa yol oldu arkadaşlar. Şimdi aşama aşama ne yaptık? Adım adım nasıl gittik? Öncelikle yolu doğrusal hale getirmemiz lazım. Bu bir. İkincisi, doğrusal hale getirmek için simetriden faydalanıyoruz. Üçüncüsü de iki noktayı birleştiriyoruz ve hedefimiz daima bir dik üçgen oluşturmak arkadaşlar. Burada olayı yapalım. Şimdi simetrisini alalım. Şöyle bakın, yine sağ taraftakinin simetrisini alıyorum. Bu uzunluk beş metre ise burası da beş metre olacak. Uzunluklar birbirine eşit. Sonra iki nokta arası uzaklığı ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. İşte aynen böyle. Ve yataya bir paralel çekiyoruz. Düşeye de bir paralel çekip olayı bitiriyoruz. Şu noktaya T diyeceğim. Burası A olsun, burası da B olsun. Şu uzunluk beş metre olduğuna göre burası da beş metre olur mu? Olur. E zaten şurası da neydi? üç metreye eşitti. Toplamda sekiz oldu. Aradaki mesafe ne kadar? on beş, sekiz, on beş ve on yedi oldu ki bir özel üçgen geldi. sekiz, on beş, on yedi. Doğru cevap burada C şıkkı oluyor. Sarıya boyamıştı ki altında kalmış arkadaşlar. C şıkkı on yedi doğru cevap oluyor.